Koş hadi, koş hadi, koş.
Koş özgürce ormanda.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Yelen uçuşsun rüzgarda.
Koş hadi, koş hadi, koş.
Doru gidiyor dört nala.
Koş, koş Doru, hadi koş.
Karatay hemen yanında.
Hadi koş, hadi koş, hadi koş.
Peşinden ayrılmaz sürünün.
Koş Doru, koş Doru, koş.
Her gün yeni bir macera. Doru başlıyor.
Aa! Burası muhteşem bir yer Doru Kısrak.
En güzel çiçeklerin burada olduğunu sana söylemiştim.
Şuraya bak. O kadar savunmasız ve lezzetli duruyorlar ki daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi çocuklar, yemek vakti.
İstersen Ilgın'la da geliriz. Hı?
Doru Kısrak. Kurtlar.
Koşun, onları yakalamalıyız. Daha hızlı koşun, yoksa yakalanacağız.
Teşekkürler Yaman.
Sayende herkes kendini daha güvende hissediyor.
Doru. Doru. Nereye kayboldu bu şimdi? Ha?
<laughs> Yakaladım seni. Hı?
Sağ ol Yaman.
<laughs> Ben hızlıyım. Tüm atların en hızlısıyım. Ha? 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 Hmm, eksik olma Yaman.
Bir kere de söz dinle yahu. Suya düşeceksin şimdi.
<laughs> Sen bu ne sandın? Ben bu toynaklarla...
Bıdık. Teşekkürler Yaman.
Bekleyin beni tatlı meyveler. Ha? Teşekkürler Yaman.
Teşekkürler Yaman.
Teşekkürler Yaman.
Sen ne yapıyorsun arkadaş? Zaten sıcaktan yatılmıyor. Bir de üzerimi örtüyorsun. Şunun yaptığına bak ya. İşte olacak şey mi böyle şey?
Affedersin. Sürü bugün de güvende. İşte yeni güne başlıyoruz ve tüm sürü... Yok. Herkes nerede? Hey! Doru! Karatay!
İmdat! Yardım edin!
Ha? Geliyorum! Dayanın, az kaldı. Hey! Neredesiniz? Karatay, Alaca, siz misiniz?
İmdat! Yardım edin!
Olamaz, yanlış gelmişim. Biraz daha dayanın. İşte geldim. Ha? Yine mi yanlış geldim? Ama sesin buradan geldiğine eminim.
İmdat! Yardım edin!
Hay aksi, gitgide uzaklaşıyorlar. Bu kez benden kurtulamayacaksınız. Sizi gidi kim olduğunu bilmediğim kötüler. Ama öğrenmeme az kaldı. Sonunda seni buldum. Hıa! Ha? Doru?
Yaman, yardım isteyen sen miydin?
Hayır ama ben de onu arıyorum. Ses bu taraftan geliyor, gidiyorum kimse yok. Sonra bu taraftan geliyor, oraya gidiyorum, orada da kimse yok. En sonda buradan gelmişti.
Hı hı, hiç sorma. Dakikalardır benim yaşadığım da tam olarak bu. Peki ama yardım isteyen kim?
Bilmiyorum ama vadide kimse yok.
Nasıl? Yani herkes kayıp mı? Ama ben oradan ayrılırken hepsi mışıl mışıl uyuyordu.
Başlarına her ne gelmişse çok hızlı gerçekleşmiş olmalı.
Neler olduğunu öğrenmek için aklıma tek bir yer geliyor Yaman.
Çiftlik evi.
Hı hı.
Nasıl uyanmam, nasıl? Çiftlik sahipleri vadiye gelip herkesi yakalıyor ama benim ruhum bile duymuyor.
Kendine bu kadar yüklenme Yaman. Ayrıca bunu yapanlar çiftlik sahipleri değil gibi.
Ha?
Sola! Sola! Oraya koyarsanız eve nasıl gireceğiz?
Çok yorulduk Gürbüz patron. Biraz dinlensek olmaz mı?
Zamanında çiftliğe at getirebilseydiniz, şimdi sizin yerinizi onlar taşıyor olurdu Nuri Efendi. Ama yok. Çiftlikte tek bir at bile yok. Onun yerine iki beceriksiz var.
Patron haklı Nuri. Çiftlikte hiç at yok. Onun yerine iki... Hı? Biz varız. Aa, bizden bahsediyormuş.
Yürü Hulusi, yürü.
İyi de çiftlik sahipleri değilse kim peki? Yoksa kurtlar mı?
Bu iş kurtları biraz aşar ama yine de bir yoklasak iyi olur.
Rahat bırakın bizi. Arkadaşlarınız bizde değil. Neden anlamıyorsunuz?
Patron, son zamanlarda neden hep kovalayan onlar, kaçan da biz oluyoruz? Bunun tam tersi olması gerekmiyor muydu?
Biraz daha konuşursan seni onlara verip arkama bile bakmayacağım.
Bu kadar yeter. Onlarla vakit kaybediyoruz.
Peki ne yapacağız Doru? Bizimkileri nasıl bulacağız? Tüm sürünün başına ne gelmiş olabilir?
Bilmiyorum Yaman. Bilmiyorum. Ha? Yaman, şuraya bak. Yerde bir sürü toynak izi var.
Bu izler çok yeni. Kısa süre önce burada büyük bir arbede yaşanmış.
İzler bu tarafa gidiyor. Kırat'ın eskiden yaşadığı yamaca doğru.
Hadi gidip dostlarımızı geri alalım.
Aa, İzler mağaranın içine gidiyor.
Aşağıdaki arbedenin benzeri burada da yaşanmış. Dostlarıma bunu yapan her kimse... Ha? Doru? Doru!
Yaman! Yardım et!
Bu kadar yeter. Dostlarımı rahat bırakın. Doru! Karatay! Alaca! Beni duyan var mı? Neredesiniz? Ha? Siz de kimsiniz?
Biz.
Dostlarınız.
Sürpriz!
Ama ne? Nasıl?
İyi ki doğdun Yaman. İyi ki varsın ve iyi ki bizim yanımızdasın.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu yıllar Yaman.
Ne eğlendik ama. Tekrar iyi ki doğdun arkadaşım. Ama şimdi gidip biraz uyumam lazım. Çünkü bu kadar eğlence beni çok yordu.
Sağ ol muhtar, eksik olma. Sizler de sağ olun. Hepiniz. Gerçi başta beni biraz korkuttunuz ama sayenizde unutulmaz bir gün yaşadım.
Bunu hak ettin Yaman.
Sen etraftaysan hepimiz daha güvende hissediyoruz.
Ama yine de biraz daha rahat olmalısın. Sürüyü koruma içgüdün yüzünden sürekli tedirginsin ve bu en çok sana zarar veriyor.
Aynı fikirdeyim. Bir arada olduğumuz sürece kimse bize zarar veremez. Bu yüzden biraz rahatlayıp birlikte olmanın tadını çıkartmaya çalış.
Haklısınız. Son zamanlarda fazla gergindim. Ama bu geceden sonra her şey daha farklı olacak.
Hı? O zaman herkese iyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler. Sabah görüşürüz. Sürümü rahat bırak. Seni kötü kelebek.